Artık iyilikten uzaklaşmış, kul hakkını düşünmez bir hale gelmişiz. Yeter ki benim olsun ama kim bu işten zarar görürse görsün. Allah bizi böyle kirli zihniyetlerden de muhafaza eylesin. Allahü Teala mahşerde kıyamet koptuktan sonra hesap kitap başlayınca önce hayvanları alacak hesaba. İnsanlar seyredecek böyle. Hayvanlar birbirleri arasında olan hakları dahi birbirlerinden alacaklar. O sokakta gördüğünüz ara sıra böyle kış deyip tekme attığınız kedi de hakkını alacak. Kendi aralarında da alacak, insanlardan da alacak. Kendi hayvanlar birbirindeki haklarını da alacak, insanlardan olan haklarını da alacaklar. Ve işleri bittikten sonra Allah'ımız emredecek. İş bittikten, hesaplaşma bittikten sonra künte turab edecek. Toprak olun gidin. İşte o zaman kafirler bu manzarayı görünce ah diyecek. Keşke ben de toprak olsaydım. Ya leyteni küntü turabe. Toprak olsaydım da bu hayvanlar gibi bir hesaba düşmeden yok olup gitseydim. Ahiretteki hesap tahmin ettiğimizden, aklımıza geldiğinden, hocalardan dinlediğimizden çok daha dehşetli. Biz ne diyeceğiz? Yarın orada haklar paylaştırılırken sırtımızdaki kul haklarıyla ne anlatacağız Allah'a? Neyimiz var ki vereceğiz? Gece namazımız mı var? Varsa da niye vereceğiz? O zaman burada bu işleri bitireceğiz. Helalleşeceğiz. Bir zarar mı verdik? Maddi. Onu gidip ona iade edeceğiz. Kardeşim ben sana bu zararı verdim. Al bunu. Beni de affet. Hakkını da helal et. Ben senin arkandan şöyle şöyle iftira attım. Şöyle şöyle hakaret ettim. Kusura bakma, beni affet. Ha, bitmedi. O gidip benim hakkımda iftira ettiğin adama da kusura bakma ben bir namussuzluk ettim. O anlattığım kişi öyle değildi deyip sonra gidip o kişiden ben yıktığım çamları de kaldırdım. Sen de hakkını helal et diyeceğiz. Burada helalleşmek kolay. Nefsimize ağır gelse de ahirette helalleşecek bir, bir vaktimiz olmayacak çünkü. Emin olun ki kimse size hakkını helal etmeyecek. Bize hakkını helal etmeyecek. Orada bakacak ki kimden ne alabilirim? Nasıl cennete gidebilirim? Ne kopartabilirim? Nasıl sıyırabilirim şu işten? Dehşetli bir gün bizi bekliyor beyler.